Merhaba arkadaşlar. Ben The Dead Lord ve yanımda Sinan var. Merhaba de. İşte merhaba dedi. Boş verin. Şimdi bu masa üstünde gördüğünüz şeyi nasıl yapılır diye soruyorsanız tam da buradasınız. Şimdi ilk önce bir Google'a girelim. Ondan sonra da buraya Nova Skin yazıp Minecraft Skin Editor Nova Skin diyor. Ona tıklıyoruz. Şimdi burada Open dosyası var. Open dosyasını açalım. Eğer tabi skininiz varsa. Skininiz yoksa indirin. Buradan kendiminkini seçiyorum. Ve wallpaper deyip bir tane ona tıklıyorum işte kısacası. Hangisini yapsak? Şimdilik bunu yapalım. Evet arkadaşlar. Bunlar böyle. Ama şimdi bizim işimiz yok onlarla. Şimdi burada upload var. Geliyoruz, upload'a tıklayacağız. Tıkladık. Burada skinler gözüküyor. 4 oyuncunun skinleri. Burada open dedik ve burada benim skinim çıktı. Şimdi bunu nasıl yapacağız diye sorarsanız bu 1366 çarpı 768'e tıklayıp birazcık bekleyip böyle çıkacak. Buradan da bir şeyler değiştirebilirsiniz. Mesela Has Days, Nostalji, Lomo, onun gibi. Ama şimdi bizim Has Days'e alakamız yok. İsteyen değiştirebilir bunlardan birini. Ben filtreyi tercih ediyorum. Bu JPG kalacak ve download deyip hemen yüklenecek. Tamam. Evet. Burada ya açabilirsiniz ya da direkt masanın üstüne atabilirsiniz. İşte oldu. Bir dahaki videomuzda görüşürüz ve eğer akşam istiyorsanız iyi akşamlar, sabah izliyorsunuz, size günaydın.